96, 96, 9 bin az mıydı? değil mi? Yani 9 bin. Sayı <laughs> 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 hey, daha söyle. 9 bin. 9 bin. 9 bin. bin. 9 Tarih söyledi. Tarih mi? Tarih söyleyin birbirimize. Tamam. Tarih. Bir. Tarihleri 2000'e kadar atmıyor. Atmıyoruz. O zaman 1, 9, 75, 75, 75, 75, 75, 75. Ben, ben. <laughs> 496. 4, 4 bin. atıyoruz değil mi değil tarih, tarih değil sayı sordum sana hata, Sayı hata, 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 4, at 4900 900 900 960